Evet arkadaşlar. Ali Ersin Varol desiniz. Saat alsın. Saatlerden de bıktık ama. Şimdi arkadaşlar, Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı numara şu arkadaşlar. İyice dinleyin. Şimdi en son Hindistan'a gitti. Hindistan'ı sazdı, sazdı, sığazladı, bilmem ne yaptı. Dünyanın parasını kaldırdı geldi. Ama bu para öyle bir para değil. Bu para bir borç para. Çoluğun çocuğun gırtlağından çıkacak bir para. Yani sizin öyle gördüğünüz gibi değil. Ve Amerikan başkanına da aynısını yaptı. Diğerlerine de aynısını yaptı. İngiltere başkanına da. Şimdi onlar boş boşuna gıcık kapmıyorlar bu insanlar. Ve bütün Türkiye'ye gıcık kaptılar sayesinde. Halbuki hedef belli. Yani hedef zaten o. Bizimle bir alakası yok. Kendi başına diktatörlük yapan bir adam bu adam. Ve kendi başına karar veren bir insan. Ve kararları insanları çok kötü durumlara düşürüyor. Şimdi arkadaşlar, faiz yükü bindiği zaman e, karşı devletler sizden faiz ister. Faiz ver, veremediğiniz zaman başınız belaya girer. O zaman katma değerli faiz gelir. Bunu ödemek zorunda kalırsınız. Dünya kuralları bunu gerektiriyor. Ve bu katma değerli faiz, yani dediğimiz faiz, Amerika uyguladı Türkiye'ye. Türkiye'nin fabrikalarını aldı. Yani sakın boşuna atıldı zannetmeyin. Ne kadar boş adımlar yapmış Recep Tayyip Erdoğan. Türkiye'ye yabancı girişimleri soktu. Türkiye perişan oldu. Kendi imalatçısı, kendi üreticisi perişan oldu arkadaşlar. Yani çok şeyler yaptı. Daha bazılarını hatalı yaptı belki ama bazıları da çok ciddi hata, doğru bir şekilde hatalı yaptı. Yani fabrikaların satılışı en büyük ayıp zaten. Cumhuriyete yapılan büyük bir ayıptır. Asla kabul edilemez bir şeydir. Diktatörlük asla kabul edilemez bir şeydir. Dünya diktatörlükten bıktı artık. Ve arkadaşlar aldığınız her şey size geri dönüyor. Bugün kaşar iki yüz liraya alıyorsunuz. iki yüz iki yüz elli liraya. Ee, üç yüz liraya alıyorsunuz. Yarın çıkıyor beş yüz liraya. Sebebi ne? Bu borç. Dış borç yüzünden e, imalatçılar dayanamıyor. E, petrol e, sıkıntısı. Petroller pahalıya geliyor. <clears throat> Petrole de borçlanıyoruz bir de o taraftan. Her taraf borç. Bu da diyor ki ben diyor Gabardağ'ında petrol buldum. Ya git Allah'ını seversen ne Gabardağ'ında petrol buldun? Petrolün litresi bilmem kaç liraya çıktı sen. Haberin var mı? Gabardağ'ında petrol bulsan sen o kadar fiyata verir misin? İnsanlar rahat eder, ucuza gider. <clears throat> Herkes imalatçısı falan ucuzlar.
Karadeniz'de doğal gaz buldum diyor arkadaşlar. Ee, o da yalan arkadaşlar. Yani o da yalan. Bir daha saati göstereyim. O da yalan. Yani her yaptığı numarada bu var. Dronları al, e, yaptım diyor, İsrail'den alıyor. İsrail'den, Amerika'dan, benzeri ülkelerden drone alıyor. Uçak alıyor, uçak yapıyor. Türkiye'de üretilmiş bir şey yok. Vurmuş kalına bezmeyi, ne yaparsan yap ezmeyi. Yani e, aklınızı başınıza alın, A K P gibi iktidarlara oy vermeyin. Sizlere para dağıtacak dedim, ben size söyledim. Bu paraya sakın e, şey gözüyle bakmayın. Bu para sizin cebinizden kursak ve fursak çıkacak. Fersah fersah çıkacak. Bastığı her para, dumping para yani. Merkez Bankası'nın bastığı her para cebinizden kursak kursak çıkacak. Ve daha kötü alamayacak hale geleceksiniz. Buzdolabı, çok basit ihtiyaçlarınızı alamayacaksınız. Onun için olmaması için sizi C H P saflarına bekliyorum. C H P saflarına gelin. Dinleyin dinleyin arkadaşlar. Allah rızası için ya. Biz yalan söylemiyoruz size arkadaşlar ya. Hepiniz birbirinize bu şey yapın lütfen, yardımcı olun. Allah rızası için yani rica ediyoruz ya. Türkiye'nin geleceği açısından Atatürkçülük, Cumhuriyetçilik yaşasın. Atatürk gibi bir lider var mı? Atatürk e, yaklaşık olarak seksen bin fabrika yaptı ya. seksen bin fabrikanın hangi birini sayayım size yani? Onun için Atatürk gibi bir lider yok. Onu kalkıp da ağzına almasın. Sarhoş değil. Biz sarhoşun kim olduğunu biliyoruz. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Ali Ersin Varol'dan, başkandan ayrılmayın. Çok saygılar var. Videomu paylaşmayı unutmayın. Mümkünse paylaşın. Çok sağ olun.